Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta size bayağı gamer'in bölümü çekeceğim. Ama ben evimi bulamıyorum ya, değil mi? Bayağıdır gelmedim. Bu ne pozisyonlusun lan? <laughs> Şimdi ben evimi arıyorum. Kim bilir nereden çekti. Çek, sağ ol yani, sağ ol. Anana. Anana. Koruyucu mu ne oluyormuş bundan? Cin geldi. Hoş geldin lan cin. Özür dilerim burada. Benim evim nerede ya? Ege Mert de geldi. Ege Mert çekti. Bana ne arkadaş, gelen gelsin de. Arkadaş benim bu evim, odam nerede, evim nerede? Şatodan çok şüphelendim ha. Ben geldim, öldüreceğim şimdi. Vallahi. Pst, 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 pst. Hadi çık oğlum. Çık çık. Aa, sağa geçtim. Sağ şeritten bir atak geliyor. Arkadaşlar o sırada hapşırıyordum. O yüzden durdurdum. Şimdi şey olmasın diye. Aa, neredeymişim ya? Aa, nereden gideceğim lan ölümlü dünyada? Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Minecraft'a gelirsin de. Şu, şu, şu. Hadi şu. Şu da. Şu, şu, şu. Yatak. Kısa şerit diyorum. Galiba burası. Aa, hı, hı. Ölümlü dünya lan. Acaba neresi benim evim? Aa, kasıyor. Nedir de mi ev kursam, ne yapsam? Ya bir tane sahiplenirim ev şey değil mi? Şu olur mesela. Şu, bu. Bahçesi de var. Oo, ışıklı ışıklı ya. Ya uf, ışık yokmuş. Ben bunu hemen ışık yapayım o zaman. Bir de gece görüşü ikisinim olsaydı keşke ya. Videoyu çekmeden önce alırdım falan filan. Kazarım. Kazla. <laughs> Arkadaşlar 2 dakika videoyu durdurmak zorundayım. 2 dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. En son kapı çaldı da. Allah ne gitmez şeylermiş.
Neyse ya Egemert, Cin. Pardon Egemert diyorum. Kim var oyunda? O üçümüz de varız. Ananın creeper zombilere çeke mi? Allah cezanı vermesin mi la? Emi! Emi emi! Ya ooo Egemert değil bulak. Ananı ya, ananı ya. Ne oldu? Vay kumlara bak, kumlara kumlara. Beleş kum topluyoruz. Şurası kuyu galiba. Ya arkadaş ne yapacağım ya? Çapa mapla hiçbir şey yok ki. Nether'a mı gitsem? Çadıra mı gitsem? Bir kılıç yapıp sonra vereyim en iyisi. Oha! Yuh ama ya. Creeper. Creeper bu dünyada en iğrenç değil. Hey! Hey! Ölümlü dünya ya. Al gitsin. Ölümlü dünya ya. Al gitsin ya. Hadi okutalım buna bir şey. Neden lan? Ne vereceğim? Bir şey daha mı vereceğiz? Lan atma kılıcımı lan. Aldım mı? Aldım iyi ya. Bu kim? Mert Ege. Ne haber lan Mert Ege? <laughs> Geldin mi lan kendine? Ha, geldi geldi tamam ya. Elektrikler gitmişti, fişine taktım ben onu. Benim evim neresi olacak ki ya? Buna kaç tane var? Cin. İyi aferin lan. Lan arkanda. Çay vay. Okçu. Eve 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 eve. Işık da yok lan, ışık da yapmadık ya. Akla bak. Sabah olsun hayrola. Yani nasıl söz değilsem sabah ola hayrola. Lan ne yapıyorsun lan? Kaan'a ne vuruyorsun? Ne yüzleşme neredeydi la? Anne ooo. Sana bir geldi. Türkiye'de söyleyeyim. Şarkıda söyleyemiyorum, Türkiye'de son. Zombileri kapatsam mı? Az önce dedim ya, ölümlü dünya. Kaç kere geldim dünyaya dedim. Bak Minecraft'ta By Zombie. Ben İngilizce yazmayı nereden biliyor ki o? Ben neredeyim ki? Allah bullah oldu. İyi var, merdivenleri bulduk. Bin şükür. Kaç kaç kaç.
Nether'a gideceğim lan koşarak. Ya yapma ya, yapma ya. Şu an oyun çok pis kasıyor. Etrafı şöyle hızlanayım. Arkadaş ne oluyor ya? Oyunda bir şey oluyor da. Ben kaçma. Oha, bunu da kovalıyorlar değil mi? Dur, neredesin aşkım? Aşkım. Bu sonraki bölümde bu üç arkadaşınla sesini vereceğim. Arkadaş nedir yok ya? Onlar şu an belki kulaklıktan sesleri geliyordur ama. Yani git lan, neredesin? Ha şükür nedir? Koş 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 koş. Zombileri kapa yazmış. Hayda. Hayda hayda. Hayda. Evet arkadaşlar, bir daha inşallah olmaz. Oo, bayağı şey yazmışlar la. Susun yazayım da. Arkadaş. Biz hangi cehennemdeyiz lan? Hangi yıldayız? Kaç kaç kaç. Ben kaçıyorum, aldım onu. Yalnız oyun acayip dolu. Nasıl yazıyorsunuz lan bu kadar şeyi? Ege Mert. Ege Mert yazmış. Sabah ola hayır ola dedi ki. Aha şuradaki şeyleri alayım. Eyvah. Ah, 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 ah. Bunlar bana yeter de artar. Yeter de artar oğlum. İyi ya, iyi, aldık aldık. Şuraya yazayım. Hayır yazdım. Ana yatak burada la. Uyusam mı? Ama 3 tane yatak lazım değil mi? Sesler geliyor olabilir de. Kaç dakika olmuş? 9. dakikaya giriyoruz. Videoda hiçbir şey yapamadım ki ya. Neyse ya. 1,5-2 dakika daha olsun.
Evet arkadaşlar. Ben dayanamayacağım. Kapatmak zorundayım. Bir videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi butonuna, beğenmediyseniz beğenmeyi butonuna, özellikle yorum yazmayı unutmayın. Farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşürüz. Abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalmayın ya. Niye hoşça kalıyorsunuz ki?